Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere C N R'dan, fuardan sesleniyoruz. Elektro Dinamik firmasına konuk olduk. Ve firma müdürümüz, genel müdürümüz Sayın Yaşar Albayrak ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Yaşar Bey.
Merhaba.
Ee, Yaşar Bey, burada C N R'da olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü o kadar keyifli bir kalabalık var ki, çok bilinçli bir kalabalık var bizim gözlemlediğimiz.
Evet, evet, evet.
Herkes işini biliyor ve o kalabalık ne alacağını, neyi görmek istediğini bilerek dolaşıyor. Bu da tabii ki sizleri ve bizleri gerçekten mutlu ediyor.
Mutlu ediyor, evet.
Ee, burada belirli amaçlarla katıldınız bu fuara ve bizler de burada gerek yerli gerek yabancı konukları ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz sizlerle birlikte.
Evet.
E, o zaman önce sorum geliyor. Nasıl gidiyor fuar diyorum.
Gayet güzel. Bugün e, fuarın ikinci günü olmasına rağmen gerçekten çok doğru e, alıcılarla tanıştık.
Değil mi?
Yurt dışından, yurt içinden çok güzel firmalarla tanıştık. E, mutluyuz. Yarın e, bu daha iyi olacak. İşte cumartesi günü son gün bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. E, amacımıza ulaştık diye düşünüyorum ben.
Süper. Yönetime duyurulur diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
Aynen evet. Büyüyerek devam etmesi gerek. Evet, yıllarda.
Burada tabii ki e, size dönmek istiyorum. Elektro Dinamik Brox markasıyla bizlerle buluştuğu bu fuarda, ama Elektro Dinamik deyince aklımıza neler gelmeli diyeceğim.
Evet.
Kaç yılında kuruldu ve hangi aşamaları kaydederek bugündeyiz efendim?
Evet. Elektro Dinamik bin dokuz yüz doksan bir yılında kuruldu. Ee, kuruluş, evet.
yirmi üç yıl.
Kuruluş amacı e, ısı cihazları üretimi hedefi buydu ve bunun için kuruldu.
Hı hı.
Ee, başlangıçta ilk yıl e, üretim hazırlıklarımız devam etti. İlk yılın sonunda işte e, yakıcılarla başladık biz bu işe. E, bu küçük yakıcılarla başladık.
Hı hı.
Devamında brülörler katıldı üretimimize. Ee, onun devamında buhar jeneratörleri, buhar kazanları, e, rotary brülörler ve buna benzer e, ekipmanların üretimi tamamen yerli.
Çok büyük bir ayrıcalık.
E, evet, yerli, e, tümüyle tasarımı, markamız, e, her şeyle yerli olması özelliğimiz bu.
Hemen buraya parantezi açıyorum çünkü tasarım dediniz, biliyorum çok kuvvetli bir tasarım ekibiniz var, bir Ar-Ge ekibiniz var ve sevgili çalışan kardeşlerimiz de gerçekten işinin uzmanları.
Evet. Evet. Evet.
Tüm ekibinize sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Biz de teşekkür. Ben de ayrıca teşekkür ediyorum onlara.
Emeklerine, yüreklerine sağlık değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Çünkü bu iş gerçekten bir ekip işi.
Evet.
Kaç kişilik bir kadro?
Biz otuz beş kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. Bunun otuz beş kişilik bir kadroyla çalışıyoruz ama onun haricinde dışarıdan hizmet alıyoruz.
otuz beş.
E, yani öyle düşündüğünüz zaman ortalama yüz elli kişi gibi bir e, bir rakam, yüz elli kişi gibi bir şeyle çalışıyoruz.
Korkunç bir rakamdan bahsediyoruz. Çünkü
Çünkü dışarıdan hizmet aldığımız firmalarda e, ürünlerimizin belli kısımlarını yaptırıyoruz. Fason olarak yaptırıyoruz.
değil mi?
Biz kendi fabrikamızda birleştiriyoruz, montajlıyoruz ve e, kalite kontrollerimizi yapıyoruz. E, müşteriye bu şekilde e, Brox markası olarak sunmuş oluyoruz.
Buluşturuyoruz. O zaman şöyle oluyor, yüz elli Türkiye şartlarında çarpı üç olarak düşünecek olursak dört yüz elli beş yüz kişinin ekmek yediği bir tekne.
Evet. elli kişinin, evet, bir şekilde bir, evet, evet.
O zaman Türkiye adına sonsuz teşekkürler diyorum ve bu sağladığınız istihdamdan dolayı.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Evet.
Yine ben Brox markasına dönmek istiyorum. Çünkü Brox gerçekten çok kuvvetli bir marka olarak bizlerle buluştu.
Evet.
Üretici firma olmanın ayrıcalığıyla gerek yedek parça temini, gerek termin anlamında anında hizmet ve gerekse sonrasında bakım onarım gibi tüm çalışmalarda e, çok keyifli e, dönüşümler alıyoruz.
Anda, evet. Hı hı.
Bu da e, tabii ki sizi aranılan firmalar arasına ve aranılan marka arasına sokuyor.
Arasına, evet. Arasına sokuyor, evet.
E, burada e, tüm Türkiye ve ihracata yönelik çalışmalar var. Neler diyelim?
Bizim e, ihracat, biz yaklaşık e, on yıldır ihracat yapıyoruz. Bu grafiğimiz de gittikçe e, artarak devam ediyor.
Hı hı. Yükseliyor. Hı hı.
Bugün kaç tane ülkeye ihracat ve kaç tane ülkede malın çalışıyor diye sorarsanız kırk tane ülkede bugün bizim ürünlerimiz çalışıyor ve kullanıyorlar.
Hı hı.
Kullanıcılar, kullanıcılarımızın da çok memnun olduğunu biliyoruz. Bunlar çünkü zaman zaman soruyoruz, sorguluyoruz e, müşterilerimize.
Yaptığımız işin arkasındayız diyoruz.
E, evet, arkasındayız. E, bu konuda biz gideceğimiz daha çok yolun, yolun olduğunu biliyoruz. Onun için de çalışmalarımızı daha derinlemesine e, yeni pazarlar bulmak için yeni sektörler araştırıyoruz, yeni işler araştırıyoruz. Bunlarla ilgili yeni bayiler bulmak için işte böyle fuarlar, yurt içi ve yurt dışı fuarlarına katılıyoruz. Buralardan da istediğimiz sonuçları biz aldığımızı düşünüyoruz. E, ülkemiz için döviz kazandırmak için, bu memlekete döviz getirmek için canla başla gece gündüz çalışıyoruz.
Vallahi süpersiniz. Ee, yirmi üç yıl kolay kazanılmadığı anlıyorum ben bu cümlelerden.
Evet, evet.
Gerçekten büyük bir emek, büyük bir başarı öyküsü var burada.
Evet.
İnşallah bu keyifli çalışmalar kaliteden ödün vermeden hep bizlerle olur diyerek sormak istiyorum.
İnşallah. İnşallah o konuda şey yok.
Hedefler neler?
Ya bundan sonraki hedeflerimiz daha büyük e, e, boilerler yapmak, daha büyük yüksek basınçlı kazanlar üretmek ve bunları işte yurt dışına satabilmek. Yani yurt içinden ziyade yurt içine, yurt dışına satabilmek. Çünkü bizim e, buradaki hedefimiz şu. Biz e, Türkiye'de zaten e, yani işte bizim e, ülke olarak firmalarımız büyüyor, gelişiyor. Bu, bu iç pazarda da bir potansiyelimiz var. Burası devam ediyor ama e, buradaki amaç yurt dışına mal satabiliyor musunuz? Ürünlerinizi yurt dışında kabullendirebiliyor musunuz? Kaliteniz yurt dışında onaylanıyor mu?
Okeyleniyor mu değil mi?
Onaylanıyor mu? E, bunun yanı sıra yurt dışındaki hedefleriniz ne dediğiniz zaman ürün kalitesi bugün sadece bir işte Doğu blok ülkelerine, Arap ülkelerine veya işte üçüncü dünya ülkelerine satmaktan ziyade Bizim hedefimiz e, Avrupa'nın tamamına satmak. Şu anda Avrupa'nın bir kısmına satıyoruz ama Avrupa'nın tamamına satabilmek. Ürünlerimizin dünyanın neresine giderse gitsin hem kalite olarak hem e, şekil itibariyle hem performans anlamında e, üst seviyede bir ürün olduğunu gösterebilmek, tanıtabilmek ve bunun da böyle olduğunu onların da görüp yaşayabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Vallahi o kadar keyifli anlattınız ki zaten öncelikle Türkiye, sonrasında kırkı aşkın ülkede Brox markası artık tanınırlığını koruyor.
Evet, evet.
İnşallah bu kırk sayısı sizin de vurguladığınız gibi tüm dünyaya yayılır ve bizler de e, Türk olmanın bir gururunu sizler sayesinde gururla yaşarız.
Amacımız bu. Evet. Evet.
E, başarı ve gülen yüz hep sizinle olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, C N R'dan, fuardan, Elektrodinamik firmasından, Brox'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.